Mercan Optik olarak 1994'ten bu yana gözlük sanayinde faaliyet göstermekteyiz. Yaklaşık 5000 metrekare alan üzerine kurulu entegre bir üretim tesisimiz mevcut. Çeşitli standartlarda gözlük üretimi yapmaktayız. Bu optik çerçeveleri ana ürünümüz olmak üzere güneş gözlüğünde, koruma gözlüklerinde, bu sene itibariyle de balistik gözlüklerde üretim yapmaktayız. Yeni geliştirdiğimiz balistik gözlüklerinde de bunu ihracat, yani global düzeyde satışını planlamaktayız. EN 166 ve ANSI Z87 raporlarını almış bir ürün bu. Military standartlarında uygun cam kullanmaktayız. Savunma sanayinde gelen talepler doğrultusunda biz bunu askeriden, emniyetten, işte spor, çeşitli spor dallarında faaliyet gösteren firmalardan gelen talepler üzerine biz bu ürünü üretmeye karar verdik. Kullanım alanları dediğim gibi işte sportif, ekstrem sporlarda kullanılabilir. Askeri alanlarda, işte operasyonlarda yüze karşı gelebilecek darbeleri sağdan soldan gelebilecek bütün parçalara karşı gözü korumaya yönelik üretilen bir ürün. Ar-Ge'sini tamamıyla kendi üretim tesisimizde mühendislerimizle beraber yapıyoruz. Darbeye karşı dayanıklı, sıcağa karşı dayanıklı bir ürün geliştirdik.